Türkiye'nin ödediği faiz giderleri bütçe rakamlarına göre dört yüz yetmiş bir milyar lira. Yaklaşık yirmi tane Çanakkale Köprüsü yapar. Buradan Londra'ya, buradan Dubai'ye yol olur. Türkiye'nin alın teri, Türkiye'nin emeği Londra'daki tefecilere, Dubai'deki bankerlere taşınıyor. Sömürüyorlar ülkeyi ya. yüzde elli faizle bunu verdiğin için o yola girmiş oluyorsun. Bak hatırla, ne diyordu kredi derecelendirme kuruluşları için? Diyordu ki bunlar düzenbaz, bunlar sahtekar, bunlar terbiyesiz, bunların verdiği not bizi bağlamaz. Biz önümüzdeki kendi yapacağımız işlere bakarız.
Yok bilmem kredi derecelendirme kuruluşları şöyle söylemiş, böyle söylemiş. Bırakın o sahtekarları. Onlar düzenbazları bırakın.
Ve diyordu ki kendi yerli ve milli derecelendirme kuruluşlarımızı kuracağız. Bunun bir başka ne diyordu? Ver bunların eline üç beş kuruş para, sana istediğin notu versin.
Bunların cebine üç beş kuruş ekstra para koy, istediğiniz notu al. Bunlar böyle.
Acaba şimdi biz bunların eline üç beş kuruş para verdik de bizi mutlu edecek, iktidarı sevindirecek notları mı verdiler? Böyle bir şey düşünmek dahi istemiyorum ama dünkü söylemler ve bugünkü söylemlere baktığın zaman bir yerlerde büyük yanlışlar olduğu ortaya çıkıyor.